Merhaba, kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Altan Yıldırım. Size ani işitme kaybından bahsedeceğim. Ani işitme kaybı adı üzerinde aniden işitmenin ortadan kalkması ile meydana gelen durumdur. Baş dönmesi, kulakta dolgunluk ile birlikte olabilir. En sık ani işitme kaybı sebebi Meniere sendromu dediğimiz bir hastalıktır. Bu konuda ayrı bir videoda sizle bilgilendirme yapacağım Meniere hakkında. Meniere sendromu veya başka bir sebepten ani işitme kaybı olduğu zaman acil bir durum oluşmuş demektir. Bu durumda tedavinin acilen başlaması gerekir. Bazı virüs enfeksiyonları da ani işitme kaybına sebep olabilir. Aynı yüz felci yapan herpes virüsü burada veya başka bir virüs de yine iç kulakta bir inflamasyon oluşturarak ani işitme kaybına neden olabilir. Bu yüzden ani işitme kaybı tedavisinde iç kulağı rahatlatıcı tıbbi tedaviler acilen başlanmalıdır. Bunların içerisinde antibiyotik ilaçlar, kortizon ilaçları en önemlileridir. Bunun yanında iç kulak basıncını azaltan diazomid dediğimiz diüretikler, idrar söktürücüler, potasyum atan idrar söktürücüler de kullanılabilir. Bu şekilde ani işitme kaybı rahatlatılarak işitmenin geri dönmesi beklenir. Bu arada ikinci bir yardımcı tedavi hiperbarik oksijen tedavisidir. Hiperbarik oksijen tedavisi de ani işitme kaybında kısmen de olsa destekleyici bir tedavidir. Teşekkür ederim.